Daha yılan. Şimdi bir dakika, yılanlığı konuşmuyoruz Kapris. Hangi hatun Duman Şov onu konuşmuyoruz biz şu an. Biz şu gözleri deviren huşu kime benziyor onu konuşuyoruz. Selena abi ben de Selena'cıyım. Sendenim okey. Ben Selena abi bari Selena ya. Gözler Selena tamam. Bana benzemediği kesin abi. Arkadaşlar hepinize iyi geceler diliyorum. Huşu içinde güzel bir gece geçirin. Huşu içinde güzel bir uyku geçirin arkadaşlar. Allah kısmet ederse 14. bölümümüze devam ederiz. Muhabbetinize can katıyorsunuz, hayat katıyorsunuz yayına. Hadi iyi geceler, hadi uyatın uyuyun. Sizi Rus değil Ukrayna pop radyosuyla baş başa bırakıyorum. <laughs> Abi zoom tuşu ne yapıyor diye bakayım dedim. <laughs> Ya kabak suratlım. Kabak suratlım benim. Yuvarlak suratlım benim. <laughs> Allah'ın suratsızı huşu. Ya ortamda o kadar kadın yok ki bu ay suratlıya kaldı.